Döviz kurunun yükselip Bulgar levasının Türk lirası karşısında değer bulmasıyla Bulgaristan vatandaşları sabahın erken saatlerinden itibaren alışveriş için Edirne'ye gelmeye başladı. Turistler gıdadan mobilyaya kadar olan birçok ihtiyaçlarını kentteki esnaftan karşıladı. Çuvallar ve kolilerle alışveriş yapan turistler aldıklarını taşımakta zorlandı. Yaşanan yoğunluktan dolayı kentteki otoparklarda yer kalmadı. Araçları ve tur otobüsleriyle gelen turistler alışverişlerini tamamladıktan sonra Kapıkule ve Hamzabeyli sınır kapılarından ülkelerine geri gittiler. Bulgaristan vatandaşları Edirne'de her şeyin çok ucuz olduğunu ve neredeyse tüm ihtiyaçlarını Edirne'den karşıladıklarını ifade ettiler.
Çok çok ucuzluk. Her şey var. Her şey ucuz. Baklava aldık, çamaşır düzenleri aldık, yemek takımı aldık. Çok memnunuk Türkiye'den. Çok iyi, çok iyi. Alacak bebek takımları çok hesapta çok güzel. Ev takımları çok iyi. O çok çok iyi geliyor. Türk parası Bulgaristan'dan hani geliyor, çok iyi.
Her şeyi burada aldık, burada peynirini burada aldık, kaşkavalısını aldık buradan abi. Memnunuz buradan, memnunuz buradan abi. Burada daha hesaplı çünkü bütün millet buraya geliyor, Odren'e. Memnun olduk buradan çok abi.
Edirneli esnaflar ve turizm işletmecileri de Bulgaristan vatandaşlarının Edirne'ye gelmesinden dolayı çok memnun olduklarını söylediler.
Genelde yoğunluklu olarak peynir, zeytin, baklava, işte ihtiyaçlarını, temel ihtiyaçlarını alıyorlar. Az ileride fırın var. Fırının bile günlük ekmek satışları yükselmiştir yani bunların sayesinde. İyi ki varlar. Ya adam şimdi 100 lira bozduruyor, 920 lira yapıyor. 920 lirasına peynirini de alıyor, baklavasını da alıyor, pirincini de alıyor, yağsını da alıyor. Evinin bir hafta 10 günlük ihtiyacını buradan temin ediyor. Tüm esnafların yüzü gülüyor yani. Bulgaristan'da o 100 liraya bunları alamaz. Onlar da onun bilincinde. O yüzden geliyorlar, bizi tercih ediyorlar.
Alışveriş yapıyorlar. Giyim, kuşam, tekstil üzerine çok meraklılar. Tatlı olayları çok bence revaçta, tatlıyı çok seviyorlar. Bu işin sürekliliği tabii ki memlekete döviz kazandırma açısından çok çok önemli. Bunun kıymetini bilmek lazım.
Kalite magazin, orijin.